A noktasından y eksenine dikindim. A noktası y eşittir eksi 4x bölü 3 üzerinde olduğu için koordinatlarını onun denklemi ile yazabiliriz. X'e eksi 3k dersek 3'ler gidecek. Y buradan 4K çıkacak. Çünkü x koordinatı sol tarafta olduğu için apsisi negatif ama uzunluk olarak yine 3K. Y koordinatı da zaten üst tarafta pozitif ve uzunluğu 4K. O halde burada 3, 4, 5 üçgeni oluştu. Dolayısıyla AO 5K. B noktasından da dikiniyorum. Yine burada da aynı orantılamayı yaparsak x'e 3t dersem şu 3'ler gidecek ve y 2t çıkacak. O halde şu uzunluk 3t, şu uzunluk da 2t. Verilen bir paralel kenar olduğu için şu inilen dikmeler birbirine eşit. Yani 3K, 3T birbirine eşit. Dolayısıyla T ile K birbirine eşit olacak. O halde ben şunları K'ya çevirebilirim. Yine eş üçgenler oluştuğu için şurası 2K ise burası da 2K olacaktır. Tamamı 6K oluyor ve bunun 6 olduğunu biliyoruz. O halde K eşittir 1. Tabanı 6, yükseklik K1 olduğu için 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bu üçgenlerden birini veriyor. İki tane eş üçgen olduğu için taban çarpı yükseklik bize paralel kenarın alanını verecek. Demek ki alan 6 çarpı 3, 18 birim kare. Y eşittir 2x doğrusunu hemen çizelim. Y x'in iki katı olacak. Yaklaşık bu. Y eşittir eksi 2x artı 20 doğrusunu çizelim. X yerine 0 koyduğumuzda y 20 burası olsun. Y yerine 0 koyduğumuzda eksi 2x'i buraya aldık. 2'yi bölü olarak attık. X 10. Dolayısıyla doğru bu şekilde. Bu iki doğrunun kesim noktası K'ymiş. Ortak çözüm yapmamız lazım. Y eşittir 2x. Buradaki y yerine 2x yazarsak eksi 2x'i de sola alıyorum. Artı 2x yani 4x eşittir 20. X eşit 5. Burada yerine koyarsak y eşittir 10. Şu nokta K noktası ise apsis 5, ordinat 10. Şurası da orijin. Dolayısıyla OK uzunluğunu yazabiliriz. Şu uzunluk 5, bu uzunluk 10 ise 5, 10. OK uzunluğu 5 kök 5 ve bu uzunluk AB'ye de eşitmiş. 5 kök 5. Şunu siliyorum. Şuradan bir dik iniyorum. Çünkü A ve B noktaları bu doğru üzerinde. Onunla ilgili yüksekliği bulursam alanı da hesaplayabilirim. Buradan dik iniyorum ve bu dike H diyorum. Hatta şunu da silelim. Açılara bakalım. Nokta 90 çizgi, nokta 90 çizgi. Burada benzer üçgenler var. Nokta 90 çizgi üçgeni, şu büyük üçgene baktığımızda 10, 20, 10 kök 5 yani K, 2K, K kök 5 üçgeni söz konusu. Aynı üçgen. Bakın şu üçgen. Şuraya büyük H dersek Şuraya da T diyelim. TOH üçgeninde yine nokta çizgi 90, K 2K, K kök 5 üçgeni. Noktanın karşısı H, çizginin karşısı 2H, H kök 5 20 oluyor. Demek ki H 20 bölü kök 5. A ve B noktalarını da burası alalım. AOB üçgenini şöyle görebiliyoruz. Tam çizmeye gerek yok. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Yükseklikte şimdi bulduğumuz H. Taban 5 kök 5 çarpı yükseklik 20 bölü kök 5 bölü 2. Onu da 1 bölü 2 olarak çarpım şeklinde ifade edelim. Bu bizden istenen alan. Kök 5'ler gitti. 20'yi 2'ye böldüm. 10. 5 ile 10'u çarparsam sonuç 50 birim kare. Çemberin merkezinin koordinatları 2'ye 2. Şurası 2 birim, burası da 2 birim. Yani bir kare oluştu. Köşegeni çizersek ikizkenar dik üçgen oluşuyor. 45 derece, burası 25. Orijinden çembere teğetler çizilmiş ve yine orijinden merkeze birleşen bir doğru parçası görüyoruz. Dolayısıyla burası açıortay olacak. O halde burası da 25 dereceli alfa, 25 artı 25, 50 derece. S kümesi taralı bölge, T kümesi ise dikkat ederseniz S'teki elemanların yerlerinin değişimiyle elde edilen küme. Bu yer değişimi y eşittir x'e göre simetride oluyordu. Y eşittir x'e göre bölgenin simetrini almamız lazım. Buranın simetriği zaten burası olacak. Benzer şekilde şunun simetriği burası olacak. Bunlar birbirinin simetriği. Yani T bölgesinde bunlar yer alacak. Şu karenin simetriği de buraya gelecek. Yine şu karenin simetriği de tabii ki buraya gelmiş olacak. Y eşittir x'e göre simetriğini düşündüğümüzde. Evet, taradığım bölge T kümesinin grafiği olacaktır.